Hadi başla kanka. Tamam hadi başladım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir challenge videosu çekeceğiz. Ya çok tuvaletim geldi. Ya kanka benim çok tuvaletim geldi. Hadi ben gidiyorum. Of ya bu kaçıncı tuvalete gitme ya. Ay gidiyorum ben ona ya. Kapuskan video çekme, kapuskan video çekme. Çocuk da yani bir sorun var yani. Ya kanka. Ay ne oldu? Hadi çabuk tutma beni ya. Uf, kanka ya. Biliyorum evet, çok sinirim zaten. İkide bir bu benim başıma gelirse ben nasıl video çekeceğim? Ya hadi kanka ben gidiyorum. Ya bekle ya. Üf, yine bugün video çekemedim. Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kusuruma bakmayın, konuşamıyorum. Neyse tekrar deneyeceğim. Üf, kes kes ya. Neyse bir daha deneyelim hadi. Herkese merhaba arkadaşlar. Yine olmadı. Bu nedir ya? Bir doktor mu görünsem? <laughs> Bu video çekememek sadece benim başıma geliyor herhalde. <laughs> Ağlayacağım artık. Bir doktora görüneceğim. Konuşamıyorum. Şöyle yüksek çekime de ayarladık mı? Tamam. Merhabalar arkadaşlar. Ay ya. Neyse bir daha deneyeyim. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir GTA 5 videosu çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Hadi çok uzatmadan. Of ya. Olmuyor işte. Ben ne yedim ya? Acaba kuru fasulye mi yedim? Üf üf. Ya rezil oldum işte. Üf. Ay bir de canlı yayında olsaydım şimdi. Neyse. Hadi bakalım. Şimdi doktora gidiyoruz. Alerjimiz ne olduğunu buluyoruz tabii. Her şeyi de doktora bıraktım ama. Neyse.
<sighs> Ben en iyisi kanalımı kapatayım. Böyle talihsizlikler yaşadığıma göre. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün çok güzel bir şaka yapacağız. Telefon şakası. Arkadaşlar hemen ben telefonumu arayayım. Ya kapı çaldı. Ya artık bu talihsizliklerden kanalımı kapatacağım ya. Geldim. Hadi bakalım. Bismillah. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun videosu çekeceğiz. Umarım bu oyun videosunu beğenirsiniz. Uf, telefon çalıyor ya. Yeter artık. Kanalımı kapatacağım. Erteleyeyim. Gerçekten hatta kanalımı kapatıyorum. Tamam, kanalımı kapattım. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Ve açıklamaları okuyun. Beğendiyseniz beğen butonuna tıkın, kanalıma abone olun. Bay bay.